Cumhur İttifakımızın değerli genel başkanlarını sizlere takdim ediyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli, Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Sayın Fatih Erbakan, Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Sayın Mustafa Destici, HÜDA PAR Genel Başkanı Sayın Zekeriya Yapıcıoğlu, Demokratik Sol Parti Genel Başkanı Sayın Önder Aksakal ve Sayın Sinan Oğan.